Kimdi o adam? Hı?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Tanımıyorum.
Tanımıyormuş. Yoldan geçerken mi aldı adam, attı sizi arabaya? Bütün bunların hepsine sen sebep oldun, farkında mısın? Ben senin yüzünden o... Allah! Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya?
Şşt, tamam. Bak sen çocuğun için yaptın. Tamam. Ben senin şahidinim. Tamam. Şahidinim ben senin.
Tamam. Tamam kızım, gidelim işte polise söyleyelim. Nefsi müdafaydı, vuracaktı biz diyelim. Elinde silah vardı diyelim, anlatalım.
Yasemin. İçeri atarlar bizi. Ne olacak çocuklarımıza? Ha? Senin de kimin kimsen yok. Kime sığınacak çocuklar?
Ben nereden aldım seni eve? Ben nereden aldım seni eve? Defol gidiyorsun bu evden. Defol, bütün eş pılını pırtını her şeyini topla, defol gidiyorsun bu evden. Çabuk.
Tamam, tamam.
Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun ya? Otur. Otur. Ben nereden bileyim senin gidip beni polise satmayacağını ya? Ha? Nereden bileyim?
Yapmam.
Ne?
Yapmam.
Ne yapmam ne? Ben tanımıyorum kızım ben seni ya. Ben sana niye güveneyim? Tanımıyorum ben seni. Oturacaksın burada. Hiçbir yere gitmeyeceksin. En başından bana her şeyi anlatacaksın. Sen kimsin? Nereden geliyorsun? Nesin? Necisin? Hepsini tek tek bana anlatacaksın. Anladın mı beni?
Ne Gemiler Yaktım Pazartesi Show T V'de.